Arkadaşlar, nasılsınız? Bugünlerde maalesef ki koronadan birçok kişiyi kaybediyoruz. Ama bu kaybettiklerimiz daha önce bir rahatsızlıkları var mı yok mu bilmiyoruz. Ve bu nedenle de koronadan dolayı öldü deyince hepimizin moralleri bozuluyor. Geçenlerde bir arkadaşımı aradığımda yanında çalıştığı e, iş yeri sahibi koronadan dolayı rahatsız olduğunu duydum. Ve dedi ki yalnız yıllardan beri de öksürüyor ve rahatsız, tedavi görüyor. Maalesef onu dün kaybettik. Ve basın koronadan öldü deyince başka hiçbir açıklama yapmıyor ve sanki sadece korona nedeniyle öldü. Daha önce de bir rahatsızlığı olduğu için ve tabii ki koronaya yakalanıyor ve ölüyor. İkinci bir şey yine e, tanımıyorum. Hepsine de Allah rahmet eylesin. Bir hemşire bayan. otuz üç yaşındaymış. E, ve daha önce kemik kanseri tedavisi görüyormuş. E şimdi kemik kanseri tedavisi gören bir insanla e, hiç rahatsız olmayan bir insanın koronaya yakalanıp koronayı atlatma riski aynı değil. Bir de bugünlerde şöyle bir hal aldık. Öhö dediğimizde aman acaba korona mıyım? Burnumuz aktığında korona mıyım? Boğazım ağrıdığında korona mıyım? Ya arkadaşlar biz daha önce ne ağır gripler atlattık, geçirdik. Önemli olan bağışıklık sisteminin güçlü olması.